Şimdi kardeş. Tanıtıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, hangisini? Görüntü. Şu chat'i de bir kapatayım. Evet. Şimdi bakınız. O da vloguma hoş geldiniz orospular. <clears throat> Şuradan başlıyorum. Dur bakayım oradan sesim gelecek mi? Buradan sesim geliyor mu? Geliyor sanırım. Geliyor. Geliyor mu? Tamam. Şimdi yerde bir tane tüfek var. <laughs> Onu görmüyorsunuz. Onu daha yerleştiremedim. Ama halledeceğiz. <laughs> Yakında onlar yerde duruyor. Param bitti İrem. Kocanı gönder sen git. İrem. <laughs> Kocanı gönder. Şimdi burada bir adet heykelimiz var. Yani put. Putlar. Burada Fatih Sultan Mehmet. Allah gani gani rahmet eylesin. Bunu gezerken gördüm. Figür mügür bakıyordum böyle. Ee, gezerken karşıma geldi. Dedim ki oha çok iyi dedim. Cebe attım hemen. Buraya envantere atıldı. Burada kitaplar var. Ya bu koyduğum kitaplar şey böyle. Benim nasıl anlatayım? Neden oradan böyle sürekli açıp bir şey baktığın kitaplara bir şey deniyordu. Hani okumuşsundur ama yine de arada bir açarsın bakarsın. Başucu kitabı. Aynen öyle. Başucu kitabı. Bunlar benim başucu kitaplarım. Not alın. Bir. Alamut. Hasan Sabbah. Asasinler. Suikastçiler. Yazıldı. İki. George Orwell yüz yirmi sekiz şey e, hayvan çiftliği. Bu zaten artık evinde olmayanı dövüyorlar. Hayvan çiftliği. <laughs> Ne, neyi anlatıyor? Orta Doğu'da bir ülkede bir çiftlik var. <laughs> Oradaki öküzlerin başına gelenler. Kitabın konusu. Bir domuz var. Şu falan. üç. Halil İnalcık. İki karanın sultanı, iki denizin hakanı, Kayseri Rum, Fatih Sultan Mehmet Han.
Kafamdan daha büyük. O Halil Hoca'nın kitabı. Çok çok değerli birisidir bu arada bilmiyorsanız. Bu arada Oxretex elli lira göndermiş. Çok teşekkür ederim abi. Eyvallah. Çok sağ ol canımsın. Ee, Beelzebub on beş lira göndermiş. Eyvallah abi. Halil Hoca yazın. Her kitabı okunur bu arada. Ve bu, bu, bu niye burada diyeceksiniz de ben arada bazı şeyleri merak edip araştırıyorum. <laughs> Bizimkiler eve geldiğinde çok şaşırdı. Sedat Gil falan. Evimde böyle kitaplar var, evet. Ee, Buhari ve Müslim'in ittifak ettiği hadisler kitabı. Yani Buhari'nin ve Müslim'in ortak, aa evet bu söylenmiş, bu doğru, bu şu tarihte olmuş dediği hadisler kitabı. Ya ya ne alaka, kes lan. <laughs> Sana hesap mı vereceğim? Okuyoruz. Mesela açalım, hangi hadis çıkacak? Taptıkları putları yıkın heykelleri <laughs> falan şansına direkt o çıkıyor. Burada bunlar var. Daha bu arada gelecek şeyler var. Figürler falan var. Ezio figürü falan filan gelecek. Bunu şu an görmüyorsunuz ama koyacağım bunu da bir yere. Daha tam dediğim gibi yerleştiremedim bazı şeyleri. Burada müthiş bir figür var. Maskeli, korona bulaşmasın diye. Maskeli. Siz anlamazsınız. Apeiron abim ve maskesi. Bunu bana sat. Hadi lan. Burada bunların da kurdelaları gelmedi. Gelince asacağım. Ee, biri imitasyon şu. Ee, bir adet <clears throat> Çanakkale madalyası. Dediğim gibi kurdelaları geldiğinde asacağım onları. Çanakkale Savaşı'na bu imitasyon. Bir adet de <clears throat> İstiklal madalyası. Gözükmüyor ışıktan ama. Öyle. Bunların kurdelaları geldiğinde asacağım. Şimdilik burada duruyorlar. Ee, evet yukarıda. Üste çıkıyoruz. Ulan var ya. Amına koy, dur bakayım. Tamam. Şimdi burada Bir adet adalet heykeli. Neden? Yoldan çıkma evlat. Adalet hep seninle olsun. Terazin hep eşit olsun. Bundan e, birer tane devlet dairelerine göndereceğim. Teşekkürler. Burada <clears throat> çok sevdiğim Büyük İskender. Bir adet Büyük İskender figürü. PurpleBixi evini tanıtıyor. Arkadaşlar yukarı kaydırarak hiçbir boka ulaşamazsınız. <laughs> Nereden aldığımı ben bile hatırlamıyorum. Burada bir adet put. Put. Bir adet. Burada da iki tane kitap var yine. Yine yine. Ee, burada bir tane Tanrı'nın Tarihi diye bir kitap var. İslam, Hristiyanlık ve Yahudiliğin dört bin yıllık tarihi. Bu aralar bunu baştan okuyorum. Hem de Kur'an-ı Kerim'in Türkçe meali var. Bu da milletin geldiğinde Eren Eren miydi? Sedat mıydı? Eve geldiler işte, oturduk biraz, şey dediler. Oğlum senin evinin her yerinde niye Kur'an var? <laughs> Öyle. Öyle. <laughs> Bunlar burada başucunda. <clears throat> Ee, ve o köşe. Mavi köşeye gidiyoruz. Tefsir kimin? Elmalılı Hamdi Yazır'ın tabii ki. Kimin olabilir? Burada İlber Ortaylı'nın Gazi Mustafa Kemal Atatürk kitabı var. İlber Hoca'nın. Bu da çok değerli bir eser. Bence kesinlikle okuyun. Nutuk yok. Burada Atatürk'ün nutuğu fakat resimlerle, e, fotoğraflarla beraber, hani o olay o dönemden bir fotoğraf, olay o dönemden bir fotoğraf. İş Bankası'nın yanlış bilmiyorsam. Yes, nutuk. Burada da Afet İnan'ın Atatürk ve hakkında Hatıralar ve Belgeler kitabı. O kitap kötü. Yapma! Nasıl? Saçmalıyorsun. Bu da İş Bankası'nın değil mi? Evet, yes. Selahatlandık. Yok lan, Amazon'da indirim vardı, oradan aldım. Para vermediler. <laughs> Oradan. Hocam nerede? Vallahi buraya da gelmedi. Arada bir yere uğruyor değil mi? Hani <laughs> bana geleceğim diyor. Sana Bahadır'a gideceğim diyor. Arada bir yerde bilemem. Öyle. Sedat yolda sanırım. Gel, gelir birazdan.
Ve burada da Instagram'da atmıştım zaten. Instagram'dan takip edenler görmüştür. Takip etmeyenlerin köylü olduğunu hepimiz biliyoruz. Hala Instagram'dan ve Twitter'dan PurpleBixi'yi takip etmediysem. Burada da Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bir figürü var. Ee, yurtta sulh, cihanda sulh yazıyor. Altında da bir Atatürk imzası var. Cidden beğenerek aldığım bir ürün. Arada bakıp e, unutursam falan aman Allah muhafaza hatırlayayım diye. Sedat geldi. Aşağıdan basmış geliyor. O aşağıdan bastı, şimdi ben de ona. <laughs> Dur şeyi kal. Chat'i koymuyorum ekran çünkü Sedat gelecek, oturması falan filan gerek. Onu şu aşağı oturtayım da köleyi. Hiç beli ağrımaz ya, evde başka şey yoktu. <clears throat> Okumadıysan Semerkant'ı da okudum. Ya burası dediğim gibi daha şey yapacak, daha artacak burası. Yani buraya gelecek Ezio figürü var, bir iki tane daha figürü var. Ee, belki bir iki kitap daha eklerim ama genel olarak bunlar. Belki başka bir şey ekleriz. Altta bir raf daha var da, hatta iki raf daha var da. Onları daha koymadım. Yeni bir şeyler alırsam arkaya koyacak koyarım. Dediğim gibi işte aşağıda bir tane de tüfekle silah vardı, onları <laughs> onları daha buraya şey edemedik. <clears throat> Koyamadık. Kameraya ne oluyor? Bir şey olmuyor. Bende şu an bir problem gözükmüyor. Aha geldi. Ben gelmiyorum dedi, geçti içeri oturdu abi. Bu adam da böyle bir adam işte. Yani ne diyeyim ki? <clears throat> Bak sesleri.
Otuz bread be.
<laughs> Allah.
Ya ama şey oruç G G ama.
Hani Oruç G G bu arada.
Oğlum utanmıyor mu Kur'an olanı da böyle şeyler yapma?
Neye? Bir şey yapmıyorum ki.
Neler neler yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyorum bu arada.
Yalnız gösterdim mi?
Yok, onu göstermedim.
Göstermeyelim.
Normal Kur'an lan işte.
Normal değil bu.
Ama evet, Kabe desenli falan.
Yani var.
Abdestin var mı? Heh, iyi. <laughs>
Arkadaşlar şöyle takdim edeyim.
O arkada duruyor.
Nacizane işleyen kör oldu.
<laughs> Bunu yapan kör oldu değil mi?
Maşallah. Maşallah.
<coughs>
Maşallah.
Kendine özel.
<laughs> İlk aynen.
Mükemmel yani, harika. Ben bir üstümü çıkarayım, geliyorum.
Bunu koy da herkes. <clears throat> Top kapıdan çaldım.
Arka mı bunun yeri? Bari şuraya buraya falan koysak. Ne lan Kur'an'ı
O Türkçe.
Ha ha kutsal değil.
<laughs> Hayır, kutsal değil. <laughs>
<laughs> Ne?
Ya ne bileyim oğlum, bu burada duruyor arada, ben bakıyorum bakıyorum ondan.
Bak böyle bir ürünümüz de var.
O ne?
Tik tak.
Ben orucum. Allah çarpsın orucum valla.
Yemin et.
Ama sıkıntı değil, takıl yani.
Ciddi misin? Oruç musun?
Valla. Ha. Kur'an'ı boşuna mı koyduk lale?
Oğlum olur mu böyle? Olur mu böyle ya? Aa.
<laughs>